Seslemeyeler mi uşaamı? Nene. Ya bunnara taa hiç seslemeerlär kızımı bunnar benim. Aha. Yap onnara, nene, taa. Dur. Mina. Yap onnara, nene, taa, seslemeerlär şu. Aa, çok kızdı uşaam. Yap. Taa yap onnara, nene. Au, te taa yaptı. Hiç seslemeerlär kızımı bunnar benim. Dur salalım genä. Çal onnara, e, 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 yatır onnarı. Hadi. Dandini, dandini bostana. Danalar gitmiş bostana. Hadi yap onnara. E, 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 e. Sölä onnara ne, hadi. A, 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 a. Ay yavrum, senin gülüşünü yerim bän, nenesi, yavrum benim. Dişlerini yerim onun ben, male. Nereye gidiyorsun nene oraya? Minnoşum. Ay, güzel iş ha. Bak, Arapça başladı, bak. Aram çam çam. Aram çam. Ne kızıysın şindi? Bak, onnar oynêêr, sän dä oyna hadi. Av, çok kızdırdılar uşaamı şindi. Av, çok kızdı Mina. Dur, alalım kamyon. Da. Kızım çok seviyor topları, böyle kamyonları, arabaları. Evet. Hani topu kızımın? Hani taa? Neredä taa, nene? Ne yapıyorsun orada? Buldun mu? Hadi git oyna onnarlan taa. Hadi git. Git oyna taa, nene.
Çıkar kamyondan arabalarını Mina. Hadi Antol, çıkar oradan arabalarını. Ya kızımın dinozavarı da var. Ya te kızımın dinozavarları var. Öbürü nerede nene? Gel çıkar buradan da şimdi. Çıkar buradan arabalarını. Nerede arabaların? Aa, öbür arabaları nerede nene? Aa, buradaymış nene. Çıkar arabalarını. Çıkar. Bravo. Bakın şimdi kızımın arabaları var. Te. Bir sürü arabası var şu an. Mama her gün arabalı. Her gün mamosu gidirmiş ondan dükkana araba alma. Yavaş. Kızımın arabaları var, dinozavarları var, kamyonu var. Dışarıda da kocaman bir sepet kuklaları var kızımın.
Anneanne, neredesin?
Da. Da. De, arabalarla oynayo kız. Minnoş. Ne yapıyorsun nene? Ha? Da yapıyorsun. Av yatırıyor onlar. Aa, aa, ah. Yatırırsın mı onları sen nene? Tamam dur gel hadi. Yavaş. Hani bakalım araba. Aa, çok güzel uşağımın arabaları. Nereye gidiyorsun nene? Minnoş. Gitti gene te. Bak şinaz geliyor Mina. Hadi Mina gel köçek oynayalım. Te geldi. <laughs> Yiyeyim onu bağırsağını. Ha, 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 ha. Neşeli. Aha, aha. Hadi nene oynat. Hop, hop, hop. Ama top ısırılmay nene, top ısırılmay. Mina, nein.
Açın millet, ikide Kollarını yana aç, geç karşıma geç.
Hadi git al düdütünü. Al düdütünü te buraya, bak getirdim kızımın düdütünü. Mina. Git düdütü al. Düdüt.
Güzel oynuyor, kesin bizim oralı.
Mare.
Şu da güzel oynuyor, kesin bizim oralı.
Fıstık.
Kollarını yana aç, geç karşıma
Nein, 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 Mina. Nein, top ısırılmay dedim Mina. Nein. Kızım. Minnoş. Gene gitti. Gel nene.
Kaşıkları
Gel kızım. Bakın uşaama şimdi ne güzel resimler yaptırttırdım. Bakın aç.
Karşıma geç, şıklat parmaklarını, Ankaralı genç. Ankara bebesiyim.
Güzelliğe bak.
Gelmedim. Ankara bebesiyim, oturmaya gelmedim. Kollarını yana aç, şıklat parmaklarını, Ankaralı genç.
Hadi oynayalım Mina. Hop, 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 hop. Bas, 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 bas. Çöçek salayım uşaam. Dur, benim uşaama köçek salayım. Hadi Mina. Bak ne saldım şimdi kızıma. Hadi Mina. Ah, ah. Ah. Balerinka. Gel buraya. Mina, bak nasıl oynay, ne kıvırıyor. Bak, bak, bak de. Bak, bak, bak şimdi abi. Aman, kıvırıyor, kıvırıyor. Ha, nereye gittin? <laughs> Bak bebeğe. Bak kıvırıyor bebe. Hop. Haydi kapatayım artık Mina. Sen oynamayız. Oyuncaklar kendi kendine oynaylar. Buraya ne oluyor burada? <laughs>
Bienvenidos a la cripta.
Ah, ah, dame tu cosita. Ah, ay. Hop, hop. Bölä ayaklarına, mama. Hadi pat, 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 pat. Küt, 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 küt. Davay. Hop, hop. Bas, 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 bas.
Oho, oho, oho. Haydi. Bay bay Mina'dan.